Kafeye. Otomotiv sektörü elektrikli araçlarla birlikte büyük bir dönüşüm geçiriyor. Bu dönüşüm sektörün pazarlama, reklam, satış alışkanlıklarını da değiştirdi. Galataport İstanbul'da açılan bir showroom yepyeni bir deneyimi otomobil tutkunlarıyla buluşturuyor.
Bu showroom aynı zamanda bir kafe ve dinlenme alanı. Galataport İstanbul'da hizmete giren bu mekan, otomobilleri tanıyabileceğiniz klasik showroomlardan hayli farklı. Açılışa Cupra C E O'su Wayne Griffiths, Doğuş Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bilaloğlu ve Cupra Türkiye Genel Müdürü Anıl Gürsoy da katıldı.
Yeni konsept City Garaj, normal showroomların dışında daha hayat stili sunan, e, tüketiciyle farklı ortamlarda, yani klasik otomobil showroom'unun dışında buluşulan, hayat stilinin ağırlıklı, gördüğünüz gibi kafemiz var, çalışma yerlerimiz var. İnsanların sadece otomobilleri incele-, inceleyip sadece onlarla ilgili bilgi alacağı değil, aynı zamanda günlük çalışma işlerini de yapabileceği, gelip burada dinlenebileceği, gezerken modellerle ilgili bilgileneceği yeni bir nokta.
Showroom'da pazar payı her geçen gün artan yeni elektrikli araçları da görmek mümkün.
Otomotiv sektörü tabii en büyük endüstriyel devrimlerinden birini yaşıyor aslında. Yani elektriğe geçiş olayı. iki bin otuz beşte sıfır salınım gibi markaların farklı farklı kendine koyduğu hedefler var. Bu hızlı bir değişim. Ee, geçen senelerde işte yüzde altılarda beşlerde olan elektrikli araç, yani full elektrikli araç pazar payı yüzde onlara geliyor bu senenin sonunda baktığınızda. Bunu hibritlerle birleştirdiğinizde, mild hibrit, plug-in hibritlerle birleştirdiğinizde yüzde on yedilere çıkan bir pazar payı. Dolayısıyla her geçen gün otomotiv sektöründeki pazar payı artıyor. Hem de bizim hayatımıza girmeye başlıyor. Altyapı çalışmalarıyla beraber, özellikle bu şarj istasyonlarının, e, artmasıyla beraber de daha hızlanacak gibi gözüküyor.
İstanbul'da açılan Cupra City Garaj'dan dünya genelinde toplam on tane var.